Futbol sporunda tarihe geçen rekabetler vardır, bunlar kulüplerin tinsel gelişimini yansıtan hikayeler. Bu doküman Beşiktaş-Fenerbahçe derbisinin kökenlerini araştırmak, tarihindeki çarpıcı goller ve kırılma anlarını incelmek için yapılıyor. Ki İstanbul takımı olarak başlayan rekabetin en önemli motivasyonu, kentte özdeşleşen kulüplerin şöhreti ve sahne aldıkları tarihsel stadyumların atmosferidir. Beşiktaş olarak Kartal olarak bilinecek, Siyah Black ve beyaz renkleri ile Fenerbahçe ise Çanarya'nın simge renkleşen sarı lacivert ile tanınıyor. Derbi hikayesini yirmi yüzyılın başlangıcından başlayarak, İttihat Terakki Cemiyeti'nin kurucusu Mithat Cemal tarafından bin dokuz yüz sekizde yapılan ilk maçtan itibaren ilerleteceğiz. İşte Beşiktaş-Fenerbahçe derbisi için önemli gollerin zaman diliminde yaşanan dramalar ve trajediler. İttihat-ı Terakki'nin etkisi, İnönü Stadı'nın açılışı ile birlikte çetin mücadeleler başlar. Özellikle iki takımın birbirini görmezden gelmesi ve futbolun daha çok siyasetçilerin emrine girdiği bir dönemdir. Doktor Nevzat Özdemir'in taraftarının ruh sağlığını inceliştiği maçlar, B V K'sı bin dokuz yüz altmış sekizde Süper Lig'e dönen yıl olarak gösterilir. Fenerbahçe ise İsmail Uygun'un gollü hataları ve Hafız Köseoğlu tarafından atan goller ile dikkat çeker. Beşiktaş-Fenerbahçe derbisi de Türk futbolu için büyük bir efsanedir. Her maçta taraftarların şairane hayalleri gerçekleşmiyor, çoğu maçta ise çelişkiler ve tartışmaları beraberinde getirmektedir. Sporculuk dünyasının büyüyen gerçekleri bin dokuz yüz seksen beşte Fenerbahçe'nin Beşiktaş'ı mağlup etmesiyle ortaya çıkacaktır. Tarihte gerçekleşen en önemli gollerin birisi olarak hafızalarda yer alacaktır. Bu efsane oyunun ardından birçok şampiyonluk ve rekabetlerin artmasıyla İbrahim Toraman, Aykut Kocaman gibi oyuncuların da derbide öne çıkan adamlar haline gelmelerine yol açtı. Bu belgeselimizde, İnönü ve Kadıköy'deki derbileri yeniden keşfedecek, efsane mücadeleler, goller ve trajediler ile yüzleşeceğiz.